Tüketicilerimizin genelde yapmış olduğu temizlik kısmında fişi çekmeden yapıyoruz bunu. Fişi çekmeden yaptığımız zaman dolabımızda arıza olma olasılığı bayağı yüksek oluyor. Çünkü dolabımız kapı açık kalmaya müsait değil. Mutlaka hem çalışma aksamında arızayı görmemek için hem de diyelim ki eğer topraksız prizle buzdolabınızı kullanıyorsanız çarpılma riskinizden dolayı mutlaka fişini çekmemiz gerekiyor. Cereyandan alacağız, uzaklaştıracağız. Ya açma kapama tuşumuz vardır burada ya da arka tarafında fişini çekip o şekilde temizlik yapacağız. Temizlik yaparken neye dikkat ediyoruz? Rafların üzerlerinde temizlik yaptıktan sonra plastik malzeme, kaplama vesaire bir şey bulundurmuyoruz. Çünkü buzdolabımız imal edilirken hava akımlarını geçirebilmesi için diyelim tel raf kullanıyorsa tel rafa uygun şekilde zaten imal ediliyor. Bu tel rafların arasına plastik, işte naylon koruyucu benzeri bir şeyler, camların üzerine yine malzeme bırakırken işte temiz olsun, daha güzel gözüksün diye dışarıdan kendiniz malzeme yapıştırmayın. Veyahut da işte hava kanalları geçiş aralıklarını burada görmüş olduğunuz bakın hava kanalları var. Buralarda soğutmanın gerçekleşebilmesi için. Bunları kapatmamaya riayet ediyoruz. Dediğim gibi fişten de çekili vaziyette olacak. Uzun süre eğer ki fişini çekemeyecek durumdaysanız hemen kısa sürede içini temizliğini yapıp hemen kapaklarını kapatıp kullanmaya devam edeceğiz. Şimdi tüketicilerimizin eskiden beri temizlik amaçlı olarak yapılan bu buzluk kısmında temizlik yaparken bu dolabımız ters bir dolap. Burada yine diğer dolaplarda genelde üstteki buzluklarda olan dolaplarımızda oluşuyor o delme olayı. Kesinlikle böyle hani keskin uçlu bıçak, işte farklı bir şeylerle buzu temizlemeye çalışmayalım. Bunun yerine fişini çekip kapısını açık koyup içerideki yiyecekleri başka bir yerde muhafaza ederek buzu eritme yoluyla buzdan kurtulalım. Başka türlü böyle bıçak ve benzeri kesici aletlerle temizlik yapmaya çalıştığımız zaman mutlaka ürüne zarar veriyoruz. Bu dolabın değişimine kadar gidiyor. Gaz kaçağı oluyor, evap deliniyor. Bu da dolabın kompresörünün değişmesine veya ürünün değişmesine kadar gidiyor. Bunu farkında olmadan da bazen yapıyoruz. Delindiğinin farkında olmuyoruz. O arada temizlik yaparken evap deliniyor işte veya buzluğun kısmı zarar görüyor. Gaz kaçıyor. Fark edemiyoruz. Uzun süre çalışıyor. Bu sefer motor yanıyor. Ne yapıyor? Bu sefer de motoru değişiyoruz ve bazen de randıman alamıyoruz.
Bu şekilde olunca dediğim gibi ürün değişimine kadar gidiyor. Size bayağı bir zarar verir. O nedenle kesinlikle temizlik yaparken mutlaka keskin ve delici aletlerden uzak duralım. Çamaşır makinesinde kullanırken dikkat edeceğimiz hususlar, genel temizlik manasında kullanacağımız üründe bu makinelerde biz makine temizleyici önermiyoruz bakın. Hem kimyasal hem de sağlıklı olmadığı için 6 ayda bir kere yarım kilo limon tuzunu makinamızın iç kısmına, kazanın iç kısmına yarım kilo limon tuzu atarak en yüksek derecede mesela kaç derecemiz var burada? 90 derecemiz var mesela. 90 dereceye getirip ön yıkamalı programda yıkamanızı tavsiye ediyoruz. Kimyasalla makinenizi yıkadığınız zaman kimyasallar makinamıza zarar veriyor. Yani körük kısmına dediğimiz bu kısımda bu kısmı eritiyor ve içerideki aşağıdaki hortumlarımızın, tahliye hortumlarımızın, kazandaki çıkış hortumlarımıza zarar veriyor temizlik malzemelerimiz. Bu nedenle onun yerine dediğim gibi 6 ayda bir kere limon tuzuyla yarım kilo ataraktan makinamızın temizliğini yapabiliriz. Yıkama sonrası koku oluşma sebeplerinden birisi de bakın her makinenin içerisinde mutlaka şurada bir tahliye kanalımız var. Şuradaki iki tane delik var. Bakın burada zaten tıkalı vaziyette. Bunu bir tornavida yardımıyla bu kısımlarda su kalırsa şu körüğün burada koku olmasına sebep oluyor. O kısımdaki delikleri tornavida yardımıyla açıp oradaki su birikimine engel olarak kokuya engel olabiliriz. Temizlik malzemesi dediğim gibi silerek her yıkama sonrasında kapağını da tamamen kapalı tutmuyoruz makinamızın. Kapı açık kalırsa makine içerisindeki koku birikimi de fazla olmaz. Ama tahliye giderimizde sorun varsa, diyelim ki hani makinenin kapağı bazen açık kaldığı zaman da oluşuyor ama tahliye giderimizde herhangi bir sorunumuz yoksa, şebekeden kaynaklı koku gelmiyorsa makinenin kapağını açık bırakıyoruz. Ama kanalizasyon benzeri dediğim gibi buradan böyle bir koku gelişimi oluyorsa o zaman makinamızın kapağını kapalı tutmanızı tavsiye ediyoruz. Makine arıza küçükken müdahale etmek gerekiyor. Yani makinenizin sesi değiştiyse, yıkama performansı düştüyse, yani şikayet oluşmaya başladıysa zamanında hemen müdahale ettirin. Yani daha sonradan ses yükseldi, bayağı bir işte diyelim ki makine hafif hafif sesli çalışmaya başladı. Bunun sebeplerinden birisi genelde kazan arıza yapıyor. Kazan arıza yapmasının sebeplerinden biri de makinamızın kullanım kapasitesi ne kadar? Mesela şurada diyor ki 6 kilo. Biz genelde tüketici olarak hata yaptığımız 6 kiloluk makinalara Veya işte diyelim 9 kilo. 9 kiloluk makinelere kendi hacminden daha çok çamaşır yüklüyoruz. Bu da makinamızın kazanına, çalışır aksamlarına, motoruna zarar veriyor. Bunun için yapmanız gereken şeylerden birisi makinamızın dolum yaparken özellikle çamaşırı doldurdunuz. Çamaşırı dolum yaparken ağzına kadar değil. Mutlaka bakın çamaşır makinesini diyelim ki çamaşırı doldurdunuz. Şurada elinizi soktuğunuz zaman burada bir boşluk oluşması gerekiyor. Hem temiz yıkaması açısından hem de çok fazla kilo attığınız zaman çamaşır makinesine, şimdi makine 6 kilo ağzına kadar doldurursanız bu 8-9 kilo kadar çamaşır alır. Yani tüketicilerimiz 6 kilo kuru çamaşır olarak düşünmeyin bakın. Bu makine 6 kilo ıslak çamaşırla yıkama yapar. Yani biz ne yapıyoruz? Kuru çamaşırları içerisine dolduruyoruz. Ağzına kadar doldurduk. Bu makine içeride çamaşırları yıkaması için birbirine sürtünmesi lazım, temiz olması için. Mutlaka çamaşırlarımız dediğim gibi yani dolum yaparken dikkat edeceğiz. Ağzına kadar değil. Elinizi uzattığınız zaman çamaşırlar burada bir boşluk kalacak ki yıkama sırasında çamaşırlarımız birbirine sürtünerek daha temiz yıkıyor olması lazım. Yani çokça deterjan atmak, çok yumuşatıcı kullanmak, işte diğer türlü bazı türlü işte kimyasal kullanmak makinenizin performansını arttırmaz. Biraz daha dediğim gibi çamaşırları az atarak hem makinenizin ömrünü uzatırsınız hem de dediğim gibi daha temiz yıkama yapmış olursunuz makinamızda.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin, Erzincan'dan haberiniz olsun.